Yarrağımı da yer misin?
Ne diyorsun oğlum ya?
<laughs> Tamam. Video kaydı alırken küfür etmemeliyim değil mi?
Aynen kanka.
Tamam kanka. Şimdi koşarken C'ye basarak kaymaya alıştım ya. Rainbow'da da salak gibi onu yapıyorum.
Aynen.
<laughs>
Ten seconds left.
Abi ben bunu nasıl kapatacağım?
Five seconds and counting. Op four has located a bomb.
Tamam doğru şey.
Topla götünü, ışığı kapat ve oyuna başla.
Hepsini ağzına mı alıyor? Nerede?
I'll just relax here and let yokai do the rest.
Nere lan ora? Dur.
What the fuck you? Ah be. C dört atıp çıkacaktım be. Kafadan vurdu göt.
Kafadan mı yedin?
Volkan bence şu an e, neredeler biliyor musun? Bunların adını unuttum ya.
Neredeler? Bir tane şey bileceksin, onu da unutuyorsun amına koyayım.
Tamam, A site'ına drone bırak. Oradan çık ama. Orası güven değil Volkan. Yukarı kata çık. Yukarı kata.
Yukarı.
Yukarı kata çık. Eko'yla engelle onları.
Biterler beni yukarı katta. Bu drone niye kendini aşağı atıyor amına koyayım?
Abi girmiş ateş ediyor galiba. Dikkat et.
Nereye? Nereye? Aksiyon bak.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Can sıkıntısı. Ora nere amına koyayım?
Down to fifteen seconds.
Solundan da gelebilir, dikkat et. Benim kilim lan o.
Ha siktir ya.
One friendly remaining.
<laughs>
<laughs> Helalsin. Hadi be, o sana attı.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Ya amına koydum, ben vuramadım sen vur bari ya. Yanlışlıkla monitör aşağı amına yukarı anasını mı yaptım?
Volkan is İbnetorium.
Volkan is Ibnetorium.
Ya sus, ne diyorsun amına? İngilizce sikeyim.
Volkan.
Ne?
Götüne Fenrir <laughs> geri girsin.
Ne diyorsun ya ibne?
Dur lan, neredeyiz biz? Kat bir banyo. Hayır, oynamam.
Ama yirmi dört inç çok büyük ya. Bu ne amına koyayım böyle?
Mersi, giderim tek başıma. Ne abi?
yirmi dört inç monitör çok büyük diyorum, alışmak çok zor.
Salak mısın amına koyayım? yirmi yedi inçte oynuyorum. O bile küçük geliyor bana.
Oha Allah Allah.
Secure the bombs.
on sekiz buçuk inçten geçince farklılaşıyor ya.
Ha, tabii. Alışacaksın abi ya. Bana yirmi yedi inç küçük geliyor artık.
Bana küçük gelen şeylerin neyse.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Kontrol bile edemiyorum amına koyayım.
Reinforce reis. Reinforce at. Biz oynuyoruz zaten Volkan, hadi.
Canım sıkılıyor da.
Ten seconds to...
<laughs> Ya amına koyayım senin ya.
Down to five seconds.
E D D prime, stand clear.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
E D D prime, stand clear. Device prime, keep an eye on door. E D D mounted, let them come.
Ama bunda silah sekmesini daha güzel kontrol edebiliyorum. Niye böyle bu monitörde daha kolay kontrol ediyorum kanka? Şimdi acaba çok net olduğu için mi?
Ya orospu çocuğu orayı kesiyor resmen ya.
Hapşırıyorum. Ya.
Al sikeyim ya. B M S olsa vuramıyorum amına koyayım. Nasıl vuracağım? Kolum yok.
Ben iki eldir aynı adam ölüyorum amına.
Tamam. Monitörü biraz geriye çekmek istiyorum. Ama çekemem değil mi? Evet. Bir adamla pompalı oynuyor. Olaya bak amına. İlk Muit ölecek gibi ama.
Alırlar ya. Üç kişiler. Sayıcı üstün.
Bir zahmet amına koyayım. Bence öldü. Yok.
Termito.
<clears throat> Muit öldü. <coughs>
Hayır.
fifteen seconds. ten seconds to go. Five seconds to go.
Çok kör herhalde amına koyayım.
One op four remaining. You're out of time.
Nereye tetiklemiş ki adam? Neyse.
Ben sende tutuklu kaldım. Volkan.
Efendim. Blackbeard oynayacağım amına koyayım, canım sıkıldı.
Merve Naz. Merve Naz. Merve Naz.
Ne bağırıyorsun amına koyayım ya.
Mikrofonu mu kapatayım yani illa?
Evet. Yarram sanki hazır tuşu yok amına koyayım. Sanki şey yapacak. Windows D yapacak.
Bir bardak su ver bir. Tamam, bağırmamak için söyledim.
E, ka- kalk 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 siktir git amına koyayım yarram.
Bunlar nereden geliyor?
O kadar vaktin yok mu?
Yok.
Siktir lan oradan.
Yani Merve Naz varken niye gideyim ki?
Need to use your drone to locate a bomb.
Kardeşlerin köle olmasına karşıyız.
Siktir git.
Bu düzeni değiştireceğiz.
Götüm.
Your drone has found a bomb.
Tamam amına koyayım. Ben dolaptan soğuk bir şey alacağım. Biraz da atıştırmalık bir şey ama. Bekliyorum işte. Öleyim de yalayım diye.
Ten seconds to go. Five seconds before insertion. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Blackbeard gank yapacağım bakalım. İşe yarar mı acaba?
Oh. Abi adamların yerini hemen şöyle yapıyorum. Burada biri.
Hoca hareket amına koyayım. Vurduğum, gördüğüm saniye vurmam gerekiyor. Yoksa o beni vurur amına koyayım.
Nerede lan adam?
Bilmiyorum. Ölmeyin amına koyduklarım, bir işe yarayın. Gördün mü adamlarda kanka? Önünde önünde vur.
Nasıl vuruyor oğlum bu adam ya? Amına koyayım böyle işin ya. Ya burada amına koyayım ya.
Öldü bile.
Ya don't press X.
Nasıl aşağıdan ha?
Duck is here bro.
Here, bro.
Amar. Two man's here.
Here. Amına kodum sineği siktir git. Amına kodum sineği gitsene. Vur vur vur. Amına koyayım diğer adamı vuracağım diye.
Defuser is no longer in your possession.
Ya senin ben kafanı sikeyim ya.
One friendly operator remaining. All friendlies have been eliminated.
Bir işe yaramıyorsunuz amına koyayım ya.
Dokkaebi ya. Dokkaebi oynayacağım anlaşıldı. Rakip iyi falan da değil. Niye boktan oynuyorum? İlk oyun diyeyim acaba?
Ne bileyim ama.
Evet, sivrisineklerin anasını sikeyim, ben geliyorum bir dakika.
Gel yarram. Doğudan niye doğuyorsunuz oğlum? Uzak. Hmm. If I stay with you. Volkan.
Geldim geldim.
Oppenheimer nasıldı?
We need to locate a bomb.
Güzel oğlum, sonunu izleyememiş olmamız hariç. Ben bayağı beğendim ya. Zaten Oppenheimer, Oppenheimer şey geçmiş, Barbie geçmiş gişelerde. Gurur da duydum yani kanka.
Drone has found a bomb.
Oppenheimer ve Barbie kı, kı- şey e, şey hmm, kıyaslanacak klasmanda değiller yani. İkisi de K ile başlayınca bir an söylersen mantıklı olur mu diye düşündüm de.
Ten seconds before insertion. Insertion in five seconds. Proceed to bomb's location and defuse it.
Oha, mermilere bak ne kadar güzel çıkıyorlar. Vay ama yüz kırk dört saat bir emir.
Biz niye bizim buradan doğmuyoruz abi ya?
Ne bileyim kanka, ben fantezi arıyorum. Orospu çocuğu sivrisinek, git ananı sikerim senin ha. Elektrikli sinekliğimi alır ananı sikerim oraya gelirsen.
Flashbang out.
Ananı sikerim ama ya orospu çocuğu. Yarak gibi oynuyorum ya.
You have dropped the defuser.
Ben mutfağa gidip geliyorum.
Down to one friendly.
Here, freeze. Two months. A room. A room.
He's coming in stairs. Two men in stairs.
Op four eliminated all friendlies.
Rakipte hile mi vardı lan?
Ne bileyim oğlum, bakmadım ki. Ya kola soğumamış anasını satayım, soğuk bir şey bulup.
Thorn düşmüş. Yaralı. Injure'ken adam ateş ediyor. Üzerindeki simgeyi görmedin mi?
Change that skin. Hello. Hello.
Secure the bombs.
The
Sorduğun sorunun cevabı hayır, görmedim. Soğuk bir şey alıp geldim. Ve sen oyun başlatmışım ve bana kapkan vermiş, güzel. Sesim geliyor değil mi? Erkan.
Stay clear. E D D mounted. Let them come.
hello.
E D D primed. Stand clear.
Erkan.
Ten seconds to insertion.
Doorway trapped.
Öldü herhalde.
Stay clear of blast zone.
Five seconds left. Bomb location secure.
Wall reinforced!
Erkan.
Hello. Does anyone, anybody, anyone know?
Erkan neler yapıyor?
Device deployed. Device primed. Keep an eye on door.
Erkan, do you copy?
Op four, last operator standing.
Line is low.
Op four has located a bomb.
Ya duyuyor mu lan beni?
Hı?
Tam duyuyor mu beni? Duyuyormuş lan.
Duyuyorum kanka.
Cevap vermeyince.
Caveira. Right, right. Your left, your left. Yes, here.
Friendlies victorious.
Siktik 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 hiçbir şey yapmadı oğlum.
Hostiles eliminated.
Good shot.
Ya bir zahmet o silahın hızıyla vursun amına koyayım. Onu da vuramazsa yarrağımı yesin.
Yok, Caveira biraz salakladı orada da. Right dedim ya. Dedi ulan sağdan ses gelmiyor. Adamın dediğine mi gitsem şimdi? Kararsız kaldı da. Doğru şey yaptım yani. <laughs> İnfoyu verdim.
Aferin.
Neredeyiz kanka? B tank. O zaman Valkyrie gider burada.
Thunderbird attım ben yanlışlıkla.
Like keep it a stack.
Bunu banlıyorum ben. Neydi o amcanın ismi?
Danka Hitler.
Ben ne diyorum bunu?
Danka Hitler.
Heh.
Hey, calm down, calm down.
Oh yeah.
Secure the area. Keep the bombs protected.
I'm a Barbie girl in her mirror.
Ben de boş boş şeyler deyip durmam amına koyayım.
No, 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 no. I am. Thanks.
Ben oyundan mute'lamayı unutmuşum ben.
Healing station placed.
Yanlışlıkla kapıya tuzak kurmaya çalıştım ben malım.
Here.
Ten seconds left.
Kona station in place.
Down to five seconds. Bomb location secure.
Kona on standby.
Buradan geliyor bir ses. Vay amına koyayım.
Deploying razor wire.
Nereye kırdılar? Burada niye reinforce yok?
beş versus dört bence biz alırız. Bu Caveira'nın yarramın başında mı amına koyayım? Nerede acaba lan? Tecan Aslan. Caveira go to eat.
Hello.
Böyle koyayım sizin gibi. Lanet yaratıklar.
Sinekler mi?
Volkan info vermiyorsun amına koydum.
Yarram bilsem vereceğim. Ben de rastgele vurdum amına koyayım. Sanki bilerek vurdum amına koyayım. Buralarda bir yerde.
Op four, last stop standing. Op four eliminated. Mission successful.
Ama bu oyun yüz kırk dört az B M S monitörü daha kolaylaştı amına.
<laughs> Ya amına koyayım.
Oğlum harbiden
Ya ta-
silah sekmem silah sekmem azaldı amına koyayım ya.
tabii ki öyle olacak. Yani tabii ki öyle olacak.
Anasını amı kadar sekmiyor artık. Niye öyle oldu?
<laughs> Silah çekmiyordu ki zaten amına koyayım.
Sekiyordu kanka, ben bir vuruyordum Allah kadar sıkıyordu amına koyayım.
Ya <laughs> amına koyayım ya.
Oğlum videolarda hep var amına koyayım.
Ya,
Anasını amına gidiyordu mermiler.
ya tamam o hem M S vesaire yani sen yani senin verdiğin tepki vesaire görmen ve tep verdiğin tepki vesaire aradaki süre çok fazla olduğu için tabii normal yani. Şimdi bir milisaniyede görüyorsun ve ona göre mouse'unu aşağı çekiyorsun.
Evet kanka beşte çekemiyordum amına koyayım. Mermi anasını amına gidiyordu.
We need to locate a bomb.
Ya abi var ya Fanta içmişler. Ya karınca anasını sikmiş ortalığın.
Karınca siken. Ant-Man. Ant-Man güzel miydi sence?
Ne?
Ant-Man filmi güzel miydi?
Karınca adam mı?
Evet.
Abim izledi onu, ben izlemedim. Adam birden küçülüyor, karınca marınca bir şeyler oluyor.
Oğlum
Onu diyorsun değil mi?
aynen kuantum evreni falan bilmiyorum. Oğlum aşırı iyi amına koyayım. Ben bayağı sevdim onu ya.
Your drone has found a bomb.
Onun şeyi falan da vardı. Diğer filmleri falan da vardı. Ben yani çoğu insan sevmeden Tuna oyuna girdi. Çoğu insan sevmiş ama ben sevdim ya.
Ten seconds to insertion.
Tamam.
Ve çok boş zaman geçirmek istersen açabilirsin yani o film. Çok da ciddiye almamak gerekiyor.
Five seconds to go.
Bir Thor veya Spider-Man, Iron Man değil tabi ama işte idare eder.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Şuraya bir bomba atamaz mıyız? Erkan nasıl öldün amına koyayım ya? Hemen video çekiyor amına sikeyim.
Şansa vurmuş ya. Adam merdivende bekliyormuş.
Yani o delikte nasıl girmedi?
Volkan senin giremi senin giremeyeceğin yerden bomba nasıl girsin amına koyayım?
O delikten
Online and active.
kanka ne bir şansım deneyeyim dedim ya.
Kavera orada.
One Op four remaining.
Kavera da orada. Kavera da orada. Amına koyayım o nasıl sarmak ya?
Sus, ben böyle taramayı seviyorum. Karabağ Orospusu nerede? Yanlışlıkla bomba atayım dedim. Buradaymış ya.
Op four eliminated.
Bak nasıl gerizekalı gibi oynuyorum. Mermi çok düz gidiyor amına koyayım.